Ne o? Bugün yumurta yemiyoruz galiba. Aa, olur mu hayatım? Sonra beynim açılmaz. Ders mers çalışamam vallahi.
Bugün yumurta servisimiz yok beyefendi. Maalesef stoklarımızda kalmamış. İstersen tavuk alalım eve. Sana başka türlü yumurta yetiştiremeyeceğiz.
Aha! Dert dinleme ve çözüm üretme merkezi sabah mesaisine hazırdır. Bakalım bugünün ilk şanssız insanı kimmiş?
Ne haber Yeşim?
İyilik.
Ne haber abi? Plan nedir? Nereden başlayacağız? Hangi özellikler önemli benim için? Mesela müzikten başlayalım, ne dersin?
Ne planı? Kimin özelliği? Müzikte neye başlıyoruz abi? Rüyanda beni mi gördün oğlum?
Dün akşam konuştuk ya, Derya ile ilgili çalıştıracaktın beni, taktik falan verecektin.
Ha.
Her şeyi nereden biliyor bu kız ya?
Bunlar da 5-6 senelik ünlü bir Alman metal grubu. Derya bunları çok sever. Bence olaya Rammstein'den gir.
Adı ne dedin?
Rammstein. Rammstein, anladın mı?
Anladım, Rammstein.
Hı hı.
Peki bu çalan şarkının adı ne?
Beyin ütüsü beyin. İki satır okuyamadım sen Derya'yı tavlayacaksın diye. Hadi gidin başka yerde çalışın.
Yapma kuzen ya. Hiç sevenin halinden anlamıyorsun. Şu şarkının adını söyle bari.
Du hast. Unutursan ara beni.
Senin yüzünden ben daha bir kemiğin adını öğrenemedim ya.
Hainsin kuzen. Ne haber barmetlerin piri?
İyidir gecelerin dağıtanı. Bugün sana bira yok. Aslında seni içeri almaları bile mucize. Amma dağıttın dün gece be kanka.
Ya öyle olur arada, abartıyorsun canım. Cemlerin yerine bu grup çıkmış ama bizimkilerin yerini tutamaz. Popüler rock'ta eskilerin kalitesi yok.
Haklısın ama bunlardan da iyi parçalar çıkıyor arada mesela.
Yapma Derya ya. Var mı şimdi bir Rainbow, Deep Purple? Yok. Bunlar iki akora basıyor, bir şey çalıyoruz zannediyorlar. Baksana hallerine. Hangisi Ritchie Blackmore'un, Dio'nun kalitesine yaklaşabilir ki? Hangisi? Hiçbiri. Bir Rammstein fena değil işte.
Kanka müzik konusunda alimsin de haberimiz yokmuş. Senin hakkında bilmediğim neler var başka?
Ya bugün beni Tolga çalıştırdı rock müziğiyle ilgili. Ama cidden hoşuma gitti. Sanırım müzik tarzım değişiyor.
Tolga mı çalıştırdı? Hey Allah'ım ya. Sen çok acayip bir adamsın ha. Senin gibisi yok şu ortamda.
Çok özür dilerim hayatım, korkuttun mu?
Ama bak aklıma harika bir fikir geldi. Arabayla deniz kenarına gidip çay içeceğiz.
Hayatım çalışmam lazım. Anatomiyi hala hiç anlamıyorum.
İşte çünkü oksijene ihtiyacım var. Beyin oksijenle beslenir Yeşim'cim. Aslında haklısın. En çok oksijen ağaçlık yerlerde olur. Biz en iyisi parka gidelim.
Haklısın hayatım. Böyle daha iyi oldu.
Lütfen bir saatçik, çok sıkıldım. Beni gezdir lütfen.
Ben senin gibi gece geç saate kadar oturamıyorum biliyorsun. Bence sen de otur çalış. Sabah parkta kahvaltı ederiz ha?
Sabah da 7'de kahvaltı edelim diye tutturursun sen şimdi. Sonra da aa ben seni kaldırdım sen kalkmadın dersin. Aynı annem gibisin ha. Bir şeylerin tadını çıkartmayı nasıl öğreteceğim ben bu kıza ya?
Of of.
Ah, sus be! Şşt!
Bu deli adamı unuttun mu?
Rezil olacağız mahalleye.
Aşkım aşkım diye ağlayacaksın.
Bir ol şunun haline bak. Allah senin gibi. Bir ol!
Aşkım aşkım diye ağlayacaksın.
Bak şu oğluna. Gir oğlum içeri sen de.
Ne haber anne? Aşkım aşkım diye ağlayacaksın.
Kör kütük sarhoş olmuş. Kalk!
Ya genç çocuk olacak tabii, bırak peşini Melda.
Aşık olmuş bu serseri belli. Kalk! Kim bilir hangi oynak karı zapt etti oğlan. Bak saat kaç. Kızın yanından geliyor bu belli.
Kadınım söyle sen
Bir de içeneden soyu. Kalk diyorum be.
Yeter Melda yeter. İyice ana kuzu yapacaksın oğlanı ya. Gir yatağa. Aşık da olur, içki de içer.
Ya.
Seninle vitray kursuna gidecek, güne gidecek, nakış pişleyecek oğlan ya. Yat devri, yat.
Bir gün ilgilenmedin ki şu çocukla zaten.
aşkım aşkım diye
Bir tanecik oğlum var. Onu da eline verelim kendi elimizle. Tamam olsun.
başını
Fena mı olur senin gibi birini bulsa?
Yapma bak fena olur. Bir ol diyorum yapma. Ay yıktı evi başımıza. Mehmet! Zıbar gir yatağına çabuk. Yapmasana be. Oo.